merhaba arkadaşlarım kanalımıza hoş geldiniz yepyeni bir video daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz <laughs> yayınlandığı cümlemde itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kaleleri sizlere özel olarak topladım Umarım topladığım kredilerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizlerde de diziyle yayıncılık sevgilerle oyuncularımızla yayıncılık yepyeni videolardan daha anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi varsınız arkadaşlarım. Hiç her zaman bizimle Sizi çok seviyoruz arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız başka çiz kanalımıza diyebilirsiniz. Ben de Hoşçakalın arkadaşlarım.